Umacı geldi Ding Dong Reis. Otur canım ciğerim. Katil Gürkan abi de hala. Aha. Hadi bakalım. İki ayrı jeneratör. Sabotaj işi, işi sende tosunum. Hadi bakalım. En sevdiğim palet. Bana geliyor. Sen de sen de dikkat et Selahattin. Ben de. O ne de kardeş? Pencere kapatıyor.
Yeme.
Hı hı. Tosunum ne yapıyorsun? Seni ekmek arası niyetine yerim lan ben. Gel besçiz. Bak bakayım orada mıyım? Aa, hit yiyebilirim burada. O da bir ihtimal. Kardeşlerim siz jeneratör yapın. Mümkün mertebe şey yapacağım. Hit yemezsem e, ben bunu beş şey sattırırım. Jeneratör yapmaya çalışın. Ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Hasar yemezsem jeneratörleri eritir. Hasar yedim, affedin. Ana binaya gidiyorum. Canlarım, ciğerlerim. Bende, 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 hala bende.
Bay bay canım benim. Ağzına vururum. dört saat stunlandın kanka. Kardeşlerim can yapmaya çalışın. Ben de hala.
Adamda hızlı kırma var.
Hızlı kırma var biliyorum. Görünmezken.
Yok, görünmezken değil, normalken de var.
Hı hı. Pelerinin etkisi e, şey olabilir. Kardeşim. Son jeneratör bu sefer düşebilirim. Bir koruma darbesine razıyım. Kardeşim bir koruma darbesi arkama geçersen mümkünse. Teşekkür ederim koruma darbesi için. Sabotaj için diyor, diyorsun sen, anla. Basit. Siz tedavi olun, bir daha denersiniz. Geliyor. Gelmiyor. Bu tedavi olun. Bir kişi hit yer abi. Oradan da kaçarız ya. Selahattin sen bir tane hit ye. Gürkan abi de alır beni oradan. Hep beraber kaçarız. Geliyor. Selahattin sen düşme. Selahattin sen düşme. Selahattin sen yaralısın, gelme. Çok iyisiniz. Mükemmel. Selahattin sen ne yapıyorsun kardeşim? Aman Selahattin kardeşim ölme. <laughs>